Hoş geldiniz arkadaşlar. Don't Starve'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yerleşmeye başlamıştık. Ee, ama hala şey bulamadık. Gears. Gears maalesef hala bulamadık. Ama biz bu bölüm ne yapalım? Haritayı gezmeye ve taş toplamaya devam edelim. Odun, aa, odunumuz yok bizim. Bir tane balta yapalım. Yap yap. Bir tane odun yetmez. Ne oldu be? Bu neydi ya? Ağacı kestik. Kol... Biraz önce siz de gördünüz mü? Anlamadım ya. Bug mı oldu? Bug oldu herhalde. Ağa... Kocaman ağacı kestim. Sadece kozalak düştü. Allah Allah. Kökünü alalım bari. Üh, ne ağaç be. Bir türlü kesilmedi. Şöyle bir on tane olsa. Çünkü bu bölümde haritayı bayağı gezmek istiyorum. Tamam, yeter sekiz tane. Evet, şu an kasmıyor oyun. Ee, size görüntü kalitesi biraz düşük gelebilir. Düşürdüm, e, biraz kaliteyi. Oo, burada daha bambaşka bir yer bulduk. Ne <laughs> bambaşka bir yer? Aynı yere çıktık ya. Ha, buradan da çıkış varmış. <laughs> Allah'ım ya. Uzun zamandır oynamıyorum. Ondan dolayı. Tabii bu kasması, oyunun kasması benim sinirimi bozdu. O yüzden de ha, güzel. Kazma yok mu ya? Kazma. Chester kazma. Yapıştır. Altın da güzel olur. Altın ver. Hı. Mızrağımızı çekelim yine. Şuraları bayağı bir açtık zaten. Biraz da doğuyu açalım. Kıyı kıyı. onuncu gündeyiz. Keşke elimizde şey olsaydı ya. Ha, yani daha doğrusu elimizde o e, sopadan olsaydı. Neydi onun adı?
İşte o Walrus'tan düşen şey. Ah. Hadi şurada bir Allah. Şurada bir. Ya bir kere de Gears düşsün be arkadaş ya. Ama o domuz için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Evet, kaybettik. Etini de yediler. Bari bana bıraksaydınız ya. Gerçi buzdolabı yok, onun için Gears arıyoruz. Ve sanırım burası geniş bir samanlık bölge. Gerçi samanlık da şurada bulmuştuk samanlık bölge ama. Burada da farklı bir bölge. Yani ya hayale çıkıyor ya oyuncak çıkıyor. Yani bir türlü Gears bulamadık. Ana, yani hakikaten ananı yani artık. Bu nedir abi? Ben böyle şansın içine edeyim ya. He gel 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 gel. Geri zekalı. Allah Allah. İnadına buraları da kazacağım. Gears bulana kadar. Yalnız bayağı zorluyorum. Ruh çıktı ya. İstesek çıkmaz. Ruh çıkmaz istesek ya. Yeşil mantar mıydı o? Yeşil mantarı alırım. Yeşil mantarı alırım. Şunu chest'e çabuk al. Yerin vardır. Yerin yok. Allah. Taş ne arıyor sende bir tane taş. Gerçi can veren tılsım da varmış ya. Gerçi sanırım şey de bulmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Neydi ya o? Biraz çiçek de toplayalım. Sunak. Sunak da bulduk birkaç tane. Ya sen nereye geliyorsun ya? Geri zekalı. He gel gel. Çüş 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 çüş. Yalnız karanlık oluyor. Arkadaşım karanlık oluyor. Chester. Chester gel buraya. Burada bir wormhole daha bulduk. Oğlum. Beni tahrik etmeyin. Gebertirim sizi. Geliyor mu hala o? Geliyor. Gel ulan. Gel. Ah akıllı ol. Neyse biz karanlık maranlık aldırış etmeden gezmeye devam ediyoruz. Biliyorum Chester'ın içinde şey vardı. İşte bugün de her şeyi unutuyorum ya. Meşale vardı. Ama o örümceklerden dolayı alamadım. Maalesef yeni bir tane yapmak zorunda kaldım.
Olsun. Bir şey olmaz. Malzeme çok nasıl olsa. Lan kime hırlıyorsunuz? Gelir gebertirim sizi orada. Gerçi bu da çok güçsüz ya. Ben niye bunu aldım? Niye bunu aldım hiç bilmiyorum. Tatlı bir karakter. Ondan herhalde. Neyse şunu al eline. Gerçi bitiyor. Anam. Allah. Anam bu Avitus. Avitus sen gece ne yaptın oğlum? Et mi yedin? Ne oldu bu? Kurt adam olmuş. Bir an tırstım ya. Dedim lan bu ne? Allah Allah. Ya Chester, yer, sende de yer yok değil mi? Ya bu portal parçası niye yanında taşıyorsun sen ya? At şunu yere. Kazma. Yani bir tane kürek yapmak istiyorum. Chester çekil oradan. Allah'ım takma diş düştü şimdi de ya. Yahu nedir bu ya? Yalnız bir tane ateş yakacağım ben. Ne için? Şu mantarı pişirmek için pişirip yiyeceğim. Akıl sağlığı veriyor biliyorsunuz. Pişmiş yeşil mantar. Tabi normal sağlıktan götürüyor. Aha. Hadi oğlum bundan çıksın ya lütfen. Oo, bir can veren tılsım daha. Yani bize ölüm yok. Ölüm yok ama şey de yok. Gears da yok. Nasıl iş bu ya? Akıl sağlığı yüzün üstünde olsun da. Problem çıkmasın. Aha, mandrake buldum. Adam otu olarak. Ee, bir dakika. Ne şunları ye. Ha, normal sağlık veriyorum yine. Ha. Gel bakalım. Hiç uğraşamam. Hoppa, bunun da çorbası oluyordu. Bunun tarifi neydi ya? Evet, bambaşka yerlerle, yerlere ilerlemeye devam ediyoruz. on birinci günde. Acıktın. Ye şunu. Oho. Domuzlar hep gece şey olmuşlar. Ha, taşın sesine uyandı. Üzgünüm evlat. Seni kurtaramayacağım. O kadar örümceğin arasından maalesef.
Arada temel kaynakları da toplamaya devam ediyoruz. Benim Chester, sende bir tane balta vardı. O balta durmasın sende. Evet, ikinci can veren tılsım da bulduk. Yani bir tane daha bulduk daha doğrusu. Etlerimiz var. Maalesef çürüyor. Neden? Çünkü Gears yok ki buzdolabı yapalım. Yoksa etrafımızda yemiş çok. Gidip bir iki örümcek kestim mi köfte yaparız. O kolay. Ama Gears yok. Yani mandrake bulduk. İşte ikinci can veren tılsımı bulduk. Ama Gears yok. Hah, mavi gem çıktı şimdi de. Aa, kasmalar başladı. Kasmalar başladı. Aman ne olur kasma ya. Ben biraz daha çiçek toplayalım. Allah Allah. Bölüme başlarken size de göstermiştim sanırım. Oyunun ayarlarına hiçbir şekilde müdahale etmedim. İkinci mandrakeyi de bulduk. Yani şu güzel bölümün hatırına kasmasan ne güzel olur ya. Niye kasıyorsun ya? Yani başka bir kayıt programı denedim. Ha, e, HyperCam'di sanırım o programın adı da. otuz saniye bir deneme çektim. Allah Allah, bu ne lan? Üçüncü mandrake. otuz saniyelik bir deneme çektim HyperCam'de. Yaklaşık on beş yirmi saniye falan. Abi iki, iki gigabaytlık boyut çıkardı videoya ya. iki buçuk, iki gigabayt. iki nokta seksen gigabayt. Yani on beş saniyelik videoya iki gigabayt boyut çıkartıyorsa on beş yirmi dakikalık videoya acaba ne kadar çıkartır? Artık dört gigabayt mı sekiz gigabayt mı? Neyse, o burada birleşiyor ada. Şu birleşimde ben küçük bir ateş yakayım. Şunları pişireyim, yiyip, pişirip yiyip bölümü bitireyim. Kasma başladı yine. Pişir pişir. Şunları yiyelim. Açlıktan ölmeden. Bunu da at gitsin. Evet. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine kısa bir bölüm oldu ama yani kasmaya başlayınca bitireceğim artık. Bu sefer daha uzun sürdü kasmaması ama Yani o yüzden anca bu kadar. üç tane mandrake bulduk. Gears yine bulamadık. Yine o kadar mezar kazdık ama Gears bulamadık. Bu arada bende bir tane ateşli dart varmış. Bir tane şey çıksa da, hindi çıksa da öldürsem ya. Ay, bu, bunu alırız. Bu ateşli dart yakıyor ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Of. Kendinize iyi bakın. Oyundan çıktıktan sonra videoyu durduracağım. Gittim.